Türkiye bebek ölümünde Avrupa'yı yediye katlıyor. Her yıl otuz beş bin bebek bir yaşını göremeden hayatını kaybediyor. Sebepler muhtelif olsa da bir an önce önlem almak, bu acı manzarayı değiştirmek gerekiyor. Sağlık köşesini bu konuya ayırdık. Miray Akdağ Uluç, Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Esin Koç'la konuşacak.
Erhan, Türkiye'nin bebek ölümleriyle mücadelesini konuşacağız. Türkiye'de bebek ölüm hızı ne kadar, nasıl önlenebilir? Onları da konuğumuza soracağız. Efendim teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Öncelikle yeni doğan ne demek? Hangi yaşa kadar yeni doğanı e, anlatabiliriz? Onu sorarak başlayalım.
Bebeklik dönemi aslında e, çocukluğun ilk bir yılını e, kapsıyor. Ama yeni doğan dönemi dediğimiz zaman o bir yılın ilk bir ayını anlıyoruz. En kritik dönemdir ve ilk bir ay yeni doğan dönemidir.
Anladım. Peki Türkiye'de bebek ölüm hızı ne kadar ve son yıllarda bunda aslında bir düşüş olduğu da söyleniyor. Ee, Avrupa ortalamasına göre Türkiye nerede?
Evet. Evet, gerçekten son yıllarda bebek ölümlerinde e, anlamlı bir düşüş var Türkiye'de. E, Bugün için bebek ölüm hızı binde on yedi civarına kadar indi. Yeni doğan bebek ölüm hızı ise binde on üçlerdedir. Bu rakam e, gelişmiş ülkelerle kıyaslandığında çok çok iyi değil. Çünkü Kuzey Avrupa ülkelerinde, Japonya'da e, binde ikilere, üçlere e, kadar düşmüş bir bebek ölüm hızı var. Ama ülkemizde de iki binli yılların başında binde yetmişlerde olduğunu düşünürsek bebek ölüm hızında bugün için oldukça iyi bir düşüş var.
Anladım. Peki biz nasıl Kuzey Avrupa ya da Japonya gibi olacağız? Nasıl bu rakamı daha da düşürebiliriz?
Ee, bu konuda e, çok iyi çalışmalar var ülkemizde de. Bunların başında e, N R P dediğimiz yeni doğan canlandırma kursları geliyor. Hayatın ilk dakikaları çok kritik e, bebekler için. Anne karnından dışarıdaki hayata uyum sağlamak üzere tam dışarı çıktıklarında ciddi sorunlarla karşılaşabiliyorlar. Bu tam bu dönemde e, yardım gerekebiliyor bebeklere. İşte e, toplumda da bilinen bebeğin oksijensiz kalması, travmatik zor doğumlarda bebek ölümleri olabiliyor. Ölüm olmasa bile ileride özürlü çocuk riski çok yüksek oluyor. Bu dönemde hayatın ilk dakikalarında sağlık personelinin ne yapacağını bilmesi çok önemli. İşte bunun için e, yeni doğan canlandırma kursları uygulanıyor tüm Türkiye'de. Bunu Sağlık Bakanlığı üniversitelerle birlikte e, bu programı oturttu. Sadece çocuk doktorlarına değil, hemşirelere, ebelere, kadın doğum uzmanlarına, anestezistlere bu e, kurslar veriliyor ve karşılığında da bir sertifika alıyorlar. Burada yeni doğan bebeğe neler yapmaları gerekiyor? Bir problem olduğunda e, nasıl e, davranacaklar? Bu konuda e, kapsamlı bir kurs veriliyor ve e, bunun da gerçekten bebek ölümlerini, özellikle doğum sırasındaki bebek ölümlerini önlemede çok ciddi payı olduğunu biliyoruz.
Evet efendim, peki ailelerin neye dikkat etmesi gerekiyor yeni doğan bebekleri için?
Evet, e, anne sütü çok önemli, emzirme çok önemli. Ee, hani çok doğal bir olay gibi görünse bile e, hayatın ilk günlerinde anne bazen bu konuda başarısız olabilir. Moralini bozmaması gerekir. Ee, çevreden işte e, çok olur, sütü yaramadı mı, sütün yetmiyor gibi. Bu gibi durumlarda mutlaka anne sütünde ısrar etmek, emzirme danışmanlığı almak. Bu konuda da çalışmalar var. Sağlık personeline emzirme danışmanlığı konusunda da kurslar veriliyor, eğitim veriliyor ve e, anne sütüyle beslenme gerçekten bebek ölümlerini ciddi oranda azaltıyor. Bunun dışında tabii ki düzgün ailenin bebeğini kontrole götürmesi, hayatın ilk günlerinde ısı kaybı çok önemlidir. Ee, bebeğin e, soğuktan korunması. Eskiden hemen bebek doğar doğmaz yıkanırdı. Şimdi e, en az bir beş altı saat bebeğin stabilize olmasını istiyoruz. E, yıkanmaktan daha önemli çocuğun e, ısı kaybetmesidir. Bunlara dikkat edilmesi gerçekten bu kadar basit şeyler bile bebek ölümlerini ciddi oranda azaltabiliyor.
Evet, geçtiğimiz yıllarda aslında hem Ankara'da ardından İzmir'de yeni doğan yoğun bakım ünitelerinde enfeksiyonlar görülmüştü ve bundan ötürü de çok sayıda bebek hayatını kaybetmişti.
Evet. Evet.
Oldukça da üzücü olaylardı ama bunların ardından galiba önlemler sıkılaştırıldı. Sizce de etkisi oldu mu acaba bu üzücü olayların biraz daha iyiye gidilmesi yönünde?
Evet, hayatın ilk bir ayının e, çok önemli olduğunu söyledim. Çünkü bu ayda bebeklerin e, bağışıklık sistemleri çok zayıftır. Özellikle prematüre doğan bebeklerde ciddi oranda enfeksiyonlara yatkınlık vardır. Tabii küçük doğan, riskli doğan bebekleri yoğun bakım ünitelerinde takip ediyoruz. Yoğun bakım ünitelerinin gelişmiş olması e, hastane enfeksiyonlarını azaltmakta tabii ki çok önemli. Yüksek teknoloji gerektiren maliyeti yüksek üniteler bunlar. Ventilatörler, küvözler, monitörler ciddi maliyet gerektiriyor. Onun dışında eğitimli personel çok önemli. Tabii ki Sağlık Bakanlığı'nın bu konuda e, ciddi girişimleri oldu. Her bebeğin doğduğu yere bir yoğun bakım ünitesi kurmak mümkün değil. Ama bebeklerin çok iyi koşullarda iyi merkezlere taşınması da zor bir şey. Bu konularda da çalışmalar var. Transport sistemi dediğimiz problemli doğan bebeklerin iyi merkezlere transport edilmesi, taşınması konusunda da ciddi çalışmalar var. Bütün bunlar tabii ki yeni doğan yoğun bakım ünitelerinde iyileştirilmesiyle birlikte bebek ölümlerini önemli ölçüde azaltıyor. İnşallah daha da düşecek.
Evet efendim, o dönemde bir de yeni doğan uzmanı sayısının yetersizliğinden şikayetçi olunmuştu.
Evet.
Size göre böyle bir yetersizlik var mı? E, Veya bu olayın ardından aslında biraz daha artırılması çabaları gösterildi mi?
Evet. Ee, evet, e, yeni doğan uzman, e, Türkiye'de yeni doğan uzmanı e, az, yeterli değil. Bu konuda da çalışmalar var. Ciddi olarak şimdi yandal uzmanlığı olarak e, çocuk uzmanlığının üzerine üç sene yandal uzman, yeni doğan yandal uzmanlığı veriliyor. O konuda da tabii eğitim hızlandırıldı. İhtisas alan kişi sayısı çok arttı. Yakın zamanda bu açığın kapanacağını tahmin ediyoruz.
Evet. Bir de son dönemde Sağlık Bakanlığı'nın riskli doğumları engellemek adına aldığı bazı önlemler var.
Evet.
Çok da tartışıldı bunlar.
Evet.
Ama bu yeni doğanda görülen ölümleri de azaltabileceği nedeniyle alındığı belirtiliyor.
Tabii.
Buna ilişkin düşünceniz nedir?
Tabii o çok önemli. Son derece önemli. E, çünkü önemli olan e, hasta bebeği ya da prematüre bebeği iyileştirmek tabii önemli ama bunu önlemek çok daha önemli. E, tabii bunu sıfıra indirmek çok mümkün değil. Her zaman prematüre bebek doğum riski vardır ve prematüre bebeklerde tabii ki ölüm çok daha fazla görülür zamanında doğan sağlıklı bebeklere göre. Bunun için özellikle tedavi gebeliklerinde iyi kontrol Ee, ve e, gebeliğin özellikle iyi takip edilmesi, gebelik sırasında çıkan problemlerin ortadan kaldırılması, bütün bunlar biz yeni doğancıları çok rahatlatır. Yani bebek sağlığı aslında anne sağlığıyla başlar. Anne sağlığı, anne gebenin takibi iyi olursa, çoğul gebelikler özellikle önlenebilirse bebek ölümleri de ciddi oranda azalacaktır.
Efendim çok teşekkür ederiz bize ayırdığınız vakit için.
Ben teşekkür ederim.
Gazi Üniversitesi'nden Profesör Esin Koç yeni doğanda görülen bebek ölümleriyle mücadelenin nasıl yapılması gerektiğini anlattı. Sözü yeniden İstanbul'a bırakıyoruz.